Ebrehe ve Fil Vak'ası. Habeş Krallığı'nın Yemen valisi Ebrehe, Arapların Kâbe'yi ziyaretlerini engellemek üzere San'a'da büyük bir kilise yaptırdı. Kabilelere elçiler göndererek bundan böyle hac için bu mabedin ziyaret edilmesini istedi. Ancak Araplar onun beklentisinin aksine ciddi bir ilgi göstermediler. Hatta Ebrehe'nin halkı hac için Kâbe yerine San'a'ya çağırmasına öfkelenen Kinane kabilesine mensup bir Arap, kiliseye girip oraya pislemişti. Yaptırdığı kiliseye büyük önem veren Ebrehe, amacına ulaşamamanın getirdiği hayal kırıklığıyla Kâbe'yi yıkmaya karar verdi. Mekke şehrini zapt ederek dini merkez olma özelliğini ortadan kaldırmayı ve Mekkelilerin ticari faaliyetlerine son vermeyi planladı. Çok sayıda askerden oluşan ordusuyla birlikte Yemen'den yola çıktı. Ordusunun önünde büyük bir fil yürüyordu. Ebrehe Kâbe'yi yıkmaya o kadar kararlıydı ki yolda önüne çıkıp kendisini bundan vazgeçirmek isteyenlere şiddetle tepki gösteriyordu. Ebrehe'nin ordusu Mekke yakınlarında Mugammes adı verilen yere kadar gelip konakladı. Bu sırada Ebrehe'nin Mekke'ye doğru gönderdiği öncü süvari birlikleri Mekkelilere ait sürüleri gasp etti. Bunlar arasında Abdülmuttalib'in iki yüz devesi de bulunuyordu. Ebrehe Mekke'ye elçi göndererek hedefinin sadece Kâbe olduğunu ve kendisine karşı gelinmedikçe halka dokunmayacağını, ayrıca Mekkelilerin lideriyle görüşmek istediğini bildirdi. O sırada Kureyş'in Haşimoğulları kolunun reisi olan Abdülmuttalib, Ebrehe'nin elçisiyle birlikte onunla görüşmeye gitti. Ebrehe, boylu poslu ve heybetli bir görünümü olan Abdülmuttalib'i karşısında görünce ayağa kalkarak onu selamladı ve yanına buyur ederek birlikte oturdular. Ebrehe ile Abdülmuttalib arasında şu konuşma geçti. Ne istiyorsun? Askerleriniz tarafından gasp edilen iki yüz devemin geri verilmesini istiyorum. Ebrehe şaşkınlık ve hayal kırıklığını gizlemeyerek, ben seni ilk gördüğümde azamet ve heybetinden etkilenip sana karşı bir saygı hissetmiştim. Ancak bu cevabını duyunca senin hakkındaki kanaatimde yanıldığımı anladım. Ben senin ve ataların için dini bakımdan hayati önem taşıyan Kâbe'yi yıkmaya gelmişim. Sen ise bunu bildiğin halde sizin için bir şeref meselesi olan bu konuda tek kelime söylemiyorsun. Fakat askerlerimin ele geçirdiği develerinden bahsedip onları istiyorsun. Abdülmuttalip Ebrehe'nin alaycı ve küçümseyici bir üslupla tahakküm edercesine söylediği bu sözler karşısında gayet kararlı bir şekilde şu tarihi cevabı verdi. Ben develerimin sahibiyim. Bu sebeple onları istiyorum. Kâbe'nin sahibi ise Allah'tır ve şüphesiz onu koruyacak olan da O'dur.
Bu konuşmalardan sonra Ebrehe develeri iade etti. Mekke'ye dönen Abdülmuttalip şehir halkına durumu anlattı ve Ebrehe'nin saldırısından herhangi bir zarar görmemeleri için şehirden uzaklaşıp dağ başlarına doğru çıkmalarını istedi ve Kabe kapısının halkasına yapışarak şöyle dua etti. Allah'ım, her kul kendi evini tehlikelere karşı korur. Sen de Kabe'yi ve hareminde güvenliği tehlikeye düşmüş olan bizleri Ebrehe'ye ve askerlerine karşı koru. İnanıyoruz ki onların gücü senin güç ve kuvvetine asla üstün gelemez. Kureyş'ten bazıları da Abdülmuttalip'le birlikte Kabe'ye gidip Allah'a dua ettiler. Sonra da olup bitenleri görebilecekleri şekilde dağlara çekildiler. Kabe'yi yıkmaya kararlı olan Ebrehe, ertesi sabah hücum emri verdi. Ancak ordusunun önünde bulunan Mahmud adlı büyük fil olduğu yerde kaldı ve Kabe'ye doğru bir adım dahi atmadı. Bu sırada deniz tarafından sürüler halinde gelen kuşlar, gaga ve ayaklarıyla taşıdıkları nohut ve mercimek büyüklüğünde taşları Ebrehe ve askerlerinin üzerine atmaya başladı. Ebrehe ve ordusunun büyük bir kısmı oracıkta helak oldu. Kendisine isabet eden bir taş yüzünden ağır yaralanan Ebrehe, sağ kurtulan az sayıda asker tarafından Sana'ya götürüldü. Ancak vücudu parça parça döküldüğünden bir süre sonra acılar içinde kıvranarak can verdi. Bu olaya Fil Vak'ası. Meydana geldiği yıla da Fil Yılı adı verilmiştir.